Merhaba sevgili seyirciler. Şimdi de mevsimlerin zarafet ve şıklığa olan yakın arkadaşlığını en güzel çizgilerle müşterilerinin beğenisine sunan altı kardeşin ortak fikir ve tasarım çalışmalarıyla kurulan Sahrem Giyim'in konuğuyuz. Yanımızda Sahrem Giyim'in kurucularından Sayın Kemal Yalçınkaya bulunmakta. Sahrem Giyim'i kendisinden tanıyoruz. Merhabalar Kemal Bey, nasılsınız?
Merhaba Şule Hanım, sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. İlk olarak Kemal Yalçınkaya kimdir?
Ben Kemal Yalçınkaya, Adıyamanlıyım. doksan üç yılında İstanbul'a geldik. Ben ve beş kardeşim Sahrem Tekstil'i kurduk.
Ee, Sahrem Tekstil doksan üç yılında kuruldu. Faaliyetleri nelerdir?
Sahrem Giyim pardösü üretimi ve toptan satışını yapıyoruz.
Üretiminizden biraz bahseder misiniz?
Üretimimiz Sultan Gazi'de yapmaktayız. E, Fabrikamız orada, bin metrekare üzeri. E, Modelhanemiz, stilhanemiz, orada kesimhanemiz, üretimimiz orada yapmaktayız.
Peki e, ürünlerimizin ihracatını yapıyor muyuz?
Ürünlerimizin ihracatı yapıyoruz.
Hangi ülkelere ihracatımız var?
Kuzey Irak, Libya, Cezayir, Filistin'e üretim yapıyoruz. Artı Orta Asya yapıyoruz. Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan, Doğu Türkistan'a yapıyoruz.
Kemal Bey, Sahrem Giyim'in bayilikleri nerelerdedir?
Sahrem Giyim İstanbul'da bayilikleri var. Anadolu bölgesinde var. Türkiye'nin dört bir yanında bayilikler var.
Sahrem Giyim'e herkes her yerden ulaşabilir diyorsunuz.
Evet, Sahrem Giyim'in hedefleri daha yüksek üretim, daha yüksek kalite. Hedefimiz budur.
Sahrem pardösünün farkı nedir?
Her mevsime, her zevke hitap eden zengin ürün çeşitleri ve kaliteli üretimi, müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyor olmamız bizi başlıca tercih edilen firma yapıyor.
Evet sevgili seyirciler, Sahrem Giyim'den aktaracaklarımız bu kadar.